Arkadaşlar bu şimdi de bir önceki video gibi bu sefer de önceki videoyu bu arada izlemediyseniz izleyin. Bu sefer de züm, nasıl durmadan sınırsız zümrüt alımları yapacağım. Arkadaşlar ben zaten bunları ezbere biliyorum. Hadi ol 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 ol. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk önce abone elmas almıştık. Sonsuz. Sonsuz. Şimdi beş dakika arkadaşlar. Ha, tamam. Şimdi ben bir bunları Şimdi ben bir bunları şöyle bir atayım elmasları elimden. Ha, tamam evet. Şimdi bak. Şimdi buraya da söz sınır. Arkadaşlar durun bir. Sınır söz söz zümrüt Tamam. Sınırsız zümrüt. Şimdi buraya geliyoruz arkadaşlar. Geliyoruz. Tamam mı? Abone yapıyoruz. Gibi yazıyoruz. Eh. Arkadaşlar durun bir. Ben beş dakika bir şey yapıp geleceğim. Arkadaşlar tamam yapıp geldim. Buraya yazıyoruz arkadaşlar. Bir önceki videoda ben yenile yapıyorum. Yenile de daha çok kazanıyorsun. Bunun mesela arkadaşlar. Ha, tamam. Aa. Arkadaşlar bunu bir boşluklu yapacağım. Düzenli olsun ki.
Çok olmuş bu sefer de. Ay. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar zümrütü de yaptık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da elmas yapmıştık. Burada da zümrüt. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen şunları bir yere boşaltalım. Tamam. Arkadaşlar belki zengin fakir de gelebilir. Hadi bay bay.